Evet arkadaşlar, Midgard. Yeni Midgard serverından hepinize merhabacıklar. Şimdi size Bronze Fury'le ve Golden Matok'la nasıl eşek gibi 7 saatte madende durduktan sonra ne itemler kazanabileceğinizi göstereceğim. Bugün 7 saatte çöp bir fragment. Bu baba bayağı bir taşaklı yani. Yani 7 saat durmana değdi mi değmedi. Amına koyayım 10 tane MS düştü zaten. İlk gün bir tane MS düştüydü. Ondan old rol aldık. Ondan sonra işte bugün 7 saat 10 tane MS geldi. Amına koyayım MS'de hiçbirinden bir sikim çıkmadı. Orospu çocukları. Droplarını sikeyim. Sonra yeşil geldi. Bu yeşil de çöp amına koyayım. 800K'ya bu koymuşlar. Şimdi bus var. Bus amına koyayım, bus bir tane düştü. Ondan sonra kırmızı kutu düştüydü. Yok, yeşil düştü amına koyayım, ne kırmızısı be. MD artı 2 düştü. Niye artı 2 geldi amına koyayım? İşte ondan sonra bu bende vardı zaten amına koyayım ezik kitap. 7 tane kristal opal gelmedi amına koyayım. 12 tane safir. X flash. Bu balık yaptıydım. Bak altın balık da var. Amına koyayım sadece flash düşüyor. Siktiklerin flash'ı da amına koyayım piyasayı sikmişiz. 10K'ya X flash ne be? Sikeyim X flash'ını. Ondan sonra küçülmeye yarrağı var. Küçültüyor amına koyayım. Rice pills. Amına sikeyim. İşte bu dalgadan var amına koyayım. Ondan sonra bezoar var amına koyayım. Bezoar'ı ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız? Sikeyim kaynatanı be. Bir tane alayım da basayım bari. Koyayım. Anasını siktim ortalığı. İşte bu var. Başka da bir sikim yok yani. Burası toplam bir 30 eder. Bir de kırdıracaklarımız var. Gidelim kırdıralım ya. Bakalım ne düşecek amına koyayım. Kesin bir sikim düşmeyecek, açtık video çekiyoruz da yani. Bir bok gelmeyecek amına koyayım. Evet gidiyoruz. Bu yolda çok sikik be. Amına kodum Kürşat'ı yerinde durmuyor siktiğimin ipnisi. Eskiden ne güzeldi fix amına koyayım, gidiyorum basıyorum direkt. Orospu çocuğunu takip ediyorum şimdi. Bak amına kodum ipnisi seni. Ne atacaksın? Fragment atsana 3 tane 5 tane amına koyayım. Ha yarrak. Pot at. Evet. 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 Amına kodumun MP Rice Cake. Ananı sikeyim Rice Cake. Ne sikeye yarıyor be? Allah için alta yorum atın be. 10 MP Rice Cake. Abi yine bezoar attı. Al götüne sokuver gibi. Amına koyayım. Kaç tane kalmış? 5 6.
Bakıyoruz. Yok. Bir ananı sikeyim bez var ya. Amına koyayım atacağın üneyi sikeyim, itemi sikeyim. Bakayım. Hadi bakayım. Babaanneni sikeyim be. Amına koyayım taş veriyor orospu çocuğu. Amına koyayım bitti. Sikeyim işte bu kadar.
Quaresma.
Yani bu amcık bak şimdi şanssızız demek ki.
Edu hareket halinde. Quaresma iyi sakladı.
Vermedi orospu çocuğu bir şey.
İyi döndü.
Ya bende bir de bronz pire var amına koyayım.
Çok klasik hareket.
DC pire ile kasamıyorsunuz.
Quaresma sekti savunmadan.
Sikeyim aklınızı sizin. Ben 7 saatte 30 M kastım işte.
Direkten döndü. Kim koydu o direği oraya?
Ayıptır söylemesi sokayım.
Direkten döndü.
Bak şimdi sokacağım yine buraya.
Ah dediğimiz bir an.
Bırakacağım. Kasacağım yine. 7 saat sonra tekrar yazacağım.
Quaresma ne güzel hareketleri mükemmel bir golle süsleyecekti.
Yazacağım ne amını sikeyim be. Video atacağım işte amına koyayım. İşte video atacağım 7 saat sonra bakalım ne yapmışız. Amına koyayım MS'den inşallah bir şey düşer. Hadi başka bir yayında görüşmek üzere sayın seyirciler.